Herkese yeniden merhaba. Bugün yöresel bir yemek olan banduma ya da bandırmayı yapacağız. Aslında kazdan yapılır. Biz bugün köy tavuğunu tercih ettik. İki tane tavuk var bu leğende. Güzelce parçalandılar, temizlendiler ve tüyleri yakıldı. Normalde tavuk yıkanmaz ama biz bugün yıkamaya ihtiyaç duyduk. O yüzden yıkayacağız. Yağlı kısımlarını da göstermeye çalıştım size. Daha sonra güzelce süzdük. Tenceremize kalından inceye doğru olacak şekilde diziyoruz. Tencerenizin alt kısımlarına but gibi böyle kalın olan etleri koyarsanız, üst kısımlara göğüs, kanat ve boyun tarzı yerleştirirseniz tavuğunuz çok daha güzel pişecektir. Biz bunun kapağını kapatıyoruz ama biraz sonra tenceremizin değiştiğini göreceksiniz. Çünkü buna sığmadı. E, suyu arttıkça, kabardıkça taşmalar meydana gelecekti. O yüzden daha büyük bir tencere tercih ettik ve kendi suyunda iyice kaynattık. Ekstradan tavuk yağı aldık çünkü bu tarif için fazlasıyla yağa ihtiyacımız var. Tavuk yağının sertliğine göre de sıvı yağ ve tereyağı da ekliyorsunuz. Güzelce kaynadığını tekrar görüyorsunuz. Buradaki kıkırdakları almanız gerekiyor. Alırkenki aşamayı çekmemişim, kusura bakmayın. Daha sonra tavuğun suyu tükendiğinde bir su ekliyoruz. Bu şekilde geçecek kadar. Burada iyice kaynıyor. Daha sonra suyu süzüyoruz. Gördüğünüz üzere yağlı, lezzetli bir su var. Tavuk pişerken de zaten karabiber, tuz tarzı şeyler ekliyorsunuz. Ben bunu açıklama kısmına yazacağım. Etimizi güzelce didikliyoruz. Çok böyle didik didik tavuklu pilav tarzında değil de bildiğiniz böyle büyük et parçaları halinde didiklemenizi tavsiye ederim. Yufkayla yeneceği için daha lezzetli oluyor. Köy tavuğu ne kadar iyi pişirirseniz pişirin biraz lastik gibi bir kıvamda olur ama bu tavuk gerçekten yumuşacıkmış. Daha sonra yufkalarımızı kesiyoruz. Biz yufkalarımızı da kendimiz yaptık ama onların videosu yok maalesef. Kalın kısımlarını alıyoruz ve biz burada buna kulaklı diyoruz. Kulaklı olacak şekilde yufkalarımızı çapraz çapraz kesiyoruz. İki tavuğumuz olduğu için ve kalabalık bir aile olduğumuz için fazlasıyla yufkamız da var. Yufkalarımızı bu şekilde doğruyoruz ve kenara alıyoruz. Daha sonra bir maşa yardımıyla tavuğun suyunu ve yağını birleştiriyoruz bir tencerede ve bu yufkaları da orada banyo yaptırıyoruz. Daha sonra borcamımızı alıyoruz. Bu şekilde kat kat diziyoruz. Didiklediğimiz tavukları da tam ortasına koyuyoruz. Bu yöreden yöreye değişir. Yufkaların arasına koyan da görürsünüz. Bunlar tamamen normal. Yeme tarzınıza göre değişkenlik gösterebilir. Deneyen herkese afiyet olsun.